Yeğenim gel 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 gel. Gel dayın seni bir özel okula kaydetsin de sen gör. <laughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun hoş geldiniz, oturun.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> Okul müdürü sen misin ya? Tipe bak. <laughs> Ya benim bu yeğeni sizin okula kaydettireceğim. Özel okul diyorlarmış. Ben yeğenimi özel okulda okutacağım. Yıllık ne kadar sizin fiyatlar ya?
Beyefendi, bizim okul ücretleri çok fazla. Yıllık otuz bin T L.
otuz bin T L mi? Allah Allah. Ya, ya yeğenim bunlar benim Almanya'dan geldiğimi bilmiyor ha. otuz bin T L. Yani, yani üç bin euro. Sen ciddi misin ya?
Beyefendi, Almanya'dan geldiğini niye söylemiyorsunuz? Oğlum hemen bize çay söyle çabuk.
Ulan hemen nasıl da çayı söylüyor ya. Ulan sen çayı değil. Ulan sen çaycıyı getir buraya. <laughs> Çakala bak. Bu arada ben okulu satın alıyorum. Hele sen orada kalk bakayım.
Tabii efendim, tabii tabii okul sizin olsun, buyurun buyurun.
Ulan kalk çakala bak. Ya Türkiye gerçekten cennet ha. Ulan, ulan okulda satın aldık ya, ben daha hiç yürümüyorum ya. <laughs> Çakal.